Merhabalar, bugün sizin için beğeneceğinizi umduğum bir parça seçtim. Allegro. Allegro yaklaşık olarak iki yüz yıllık bir eser. Mauro Giuliani tarafından yazılmış. E, Allegro'nun kelime manası hızlı demek. O dönemde insanlar, daha önce metronom konusunda bahsetmiştim. E, kabaca afaki bir şekilde e, metronomları kalibre ediyorlardı. Burada da hızlı demiş. Yani ne kadar hızlı olacağı size bağlı. Ben uygun bir metronomda çaldığımı düşünüyorum. yüz yirmi metronoma ayarladım. Ee, umarım siz de çalabilirsiniz. Çalarsanız mutlu olurum. Ee, bu arada kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone ol tuşunun yanında katıl butonu da çıktı biliyorsunuz yeni. Ee, eğer ona da basarsanız sevinirim. Ee, maddi olarak da manevi olarak da mutlu olurum. Şimdi bu parçanın e, karakteristik bir arpeji var. Onu göstereyim size. P'yi vuruyorum. Sonra I, sonra M, sonra I, A, I, M, I. Parçanın her yerinde e, bu arpej formülünü görmeniz mümkün. O yüzden ilk önce bunu çalışıyoruz. Arpej formülünde P kalın telleri çalıyor. E, I parmağı üçüncü tele dokunuyor. M parmağı ikinci teli çekiyor. A parmağı da birinci teli çekiyor. Şimdi ne olmuş? E, notaları okumaya başlıyoruz. İlk önce P parmağıyla La'ya vurdum. İkinci parmağım La notasında duracak. Birinci parmağım da e, Do notasında duruyor. İlk ölçüyü çalıyorum.
Gördüğünüz gibi P, I, M, I, A, I, M, I yaptım. Sonra Do'yu kaldırıyorum. Yine La gelmiş. Kalın La. Sonra I parmağıyla diğer La'yı çekiyorum. İnce La'yı. Sonra birinci parmağımı Si notasına götürüyorum. Demiş. P, I yaptım. Bir daha yapıyorum bunu. M, I, A, I, M, I yaptım. La, La, Si, La, Do, La, La, La. Sonra La notasını kaldırmıyorum burada. Bir re, re minör oluşturmuş. Re, La, Re, La. Bakın o dediğim, bahsettiğim arpej formülü burada da geçerli. P, I, M, I, A, I, M, I. Sonra kaldırıyorum. Hala la duruyor. Dördüncü tel Re'ye vurdum P parmağıyla. La. Birinci parmağımla Mi notasına gittim. Dördüncü tel birinci perdeye. Sonra üçüncü parmağımla Fa'ya gittim. Üçünü birlikte koyuyorum burada. Yani şunları kaldırmıyorum. Sonra ikisini birlikte kaldıracağım. Hala La duruyor. Bakın dört ölçü geçti. Hala La parmağımı, La'da bulunan ikinci parmağımı kaldırmadım. Sonra dördüncü tel ikinci perde Mi notası. Ve orada bakın bir diyez var. Diyeze dikkat edin. Solün önüne gelmiş. Ne işe yarıyordu sol, yani diyez? Ee, önüne geldiği notayı yarım ses tizleştiriyordu. Burada da aynı formül, arpej formülü. Mi, fa. Bakın üçünü birden koyuyorum ve orada basılı tutuyorum. Fa'yı tutarken dördüncü tel üçüncü perde fa. Yaptım. Burada güzel bir akor var. La minör akor oluşturmuş. Basta do olan. Do beşinci tel üçüncü perdeydi.
P, I, M, I, A, I, M, I yaptım. Yine aynı e, arpej formülünü yaptım. Sonra basta Si var. Yine sol diyez gelmiş. Şimdi ölçünün en başındaki sole geldiği için diğer soller de diyezdir. Hani aklınızda kalsın. Diyezin etkisi ölçü bitene kadar kalır. P, I, M, I, A, I, M, I yaptım. Sonra tekrardan La geldi. Baştaki akora döndüm. La, Si. Yine aynı şeyi yapıyor. Re minör, La, Re, Re minör, P, I, M, I, A, I, M, I yaptıktan sonra yine aynı şekilde he, burada değişiyor işte. La minör basıyor. Dördüncü tel ikinci perdeye mi notasına ikinci parmağımla bastım. La'ya üçüncü parmağımla, do notasına da birinci parmağımla bastım. Yaptım. Sonra kalın mi'yi çalıyorum. I, M, I, A, I, M, I. Gördüğünüz gibi yine aynı arpej formülü. Sonra do yerine Si gelmiş. İkinci tel. Bak yine kaldırmıyorum. Şimdi hepsini kaldıracağım. Sadece sol diyez gelecek. Bakın o dört ölçüyü bir daha çalacağım. Mümkün olduğunca az hareket ediyorum. Yani burada düşüncemiz şu, e, fikir şu. E, parmağımı kaldırmak da bir hareket ve bir efor sarf ediyorum. Dolayısıyla e, ne kadar az hareket edersem o kadar e, kondisyonumu, eforumu, e, çalma kapasitemi arttırmış oluyorum. O yüzden minik hareketler yapıyorum klavye üzerinde. Yaptıktan sonra burada La gelmiş. İnce La, Do, Mi. Burada kalın, kalın La'ya P ile vurdum. İnce La'ya I ile vurdum. Do'ya M ile vurdum. A ile vurdum. P, I, M, A. Sonra Mi, Sol diyez, Si, Mi gelmiş.
Pardon, burada R var. Sonra bunu tekrar ediyor. Sonra hem ince la'yı hem de kalın la'yı vuruyor. E, dikkat ettiyseniz sağ eli göstermedim. Onun sebebi daha önceki videoları seyretmiş olduğunuzu varsayıyorum. E, sağ elin nasıl hareket ettiğini daha önceki derslerde anlatmıştım. E, bu derslik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.